Esselamu Aleyküm sevgili gençler ve değerli dostlar. Savad-ı Azam nedir? Cemaat ne anlama gelir? Ne demektir? Bunun üzerinde biraz sohbet edelim. Savad-ı Azam ve cemaat kitap ve sünnet üzere ittifak eden topluluktur. İslam alimleri böyle söylemişlerdir. Kitap ve sünnet dışındaki bir şey üzerinde ittifak edene cemaat denmez. Savad-ı Azam da ehli sünnet ve cemaatin üzerinde olduğu yoldur. Sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'in ittifak ettiği hususlarda icma ve ittifak etmişlerdir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, cemaat hakka uygun olandır. Yalnız da olsa, tek başına da olsa hakkı ve hakikati iddia, ifade eden, hak üzere olan, hakka uygun davranan kimseye cemaat denir demiştir. Önemli olan çok olmak değil, hak yolda olmaktır. Evet. Tevhide inanan Hazreti İbrahim Aleyhisselam tek başına ümmet ve cemaat olduğunu Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de bize haber vermektedir. Şüphe yok ki İbrahim tek başına bir ümmetti. Allah'a itaat ederdi, daima doğruydu ve müşriklerden değildi buyuruyor. Nahl suresi yüz yirminci ayette Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de. İmam Şatibi der ki, mücedditlerin ve müçtehitlerin, ümmetin ulemasının ve onlara uyanların hepsi Savad-ı Azam'a dahildir. Kim onların icma ettikleri şeyleri terk ederse şeytanın esiri olmuş olur. Ehli bid'a ve selefin yolundan gitmeyenlerin hepsi Sevad-ı Azam dışındadır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Sevad-ı Azam'a bağlılığı emretmiş, ümmetin üzerinde ittifak ettikleri şeyi terk etmeyi de yasaklamıştır. Buna da cemaat demiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam benim ümmetim dalalet üzere ittifak etmez buyuruyor. Ehli sünnet ehli ilimdir. Mükellef de müçtehitlerin icma ettiği şeylere uymak zorundadır. Peygamberimiz Aleyhisselam benim sünnetime ve Hulefai Raşidi'nin sünnetine uyun buyurarak onların içtihatlarına uymayı da emretmiştir. Ehli sünnet Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anh, İmam Eş'ari, Maturidi, Ebu Hanife, Şafii, Ahmet İbni Hanbel ve İmam Malik ve onun izinden gidenlerin yoludur. Ehli ilim, ehli takva, ehli sünnet bunlardır. Ehli sünnet ilim ve irfan müçtehitleridir demişlerdir. Dolayısıyla hak ve hakikati müdafaa etmeyenler Allah katında makbul, cemaat ve savad-ı azam olmazlar. Ancak E, ehli dalaletin de şahsı manevisi vardır. Tabi onlar da kendileri meşveret de yaparlar ve İslam hakikatlerini nasıl insanların gözünden düşürmek, onların mücadele etmek için hangi yolları deneyecekler, hatta ne yapacakları konusunda gayet tabii ki bir araya gelip meşveret yaparlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı e, öldürmek için Ebu Cehil ve etrafındaki insanlar Darun Nedve'de meşveret yapmadılar mı? Yaptılar ve orada aldıkları kararı da uyguladılar. E şimdi bunun meşru bir meşveret olduğunu iddia etmek imkan ve ihtimali var mıdır? Onun için hak ve hakikati ortaya çıkarmak amacıyla yapılan, Allah rızasını kasteden meşveret-i meşru'a ve şer'i meşveret denilen meşveret esas olan budur. Bunun dışındaki e, meşveretler e, meşru sayılmazlar. Dolayısıyla bugün demokrasilerde, seçimlerde ne kadar hilelerin, hudaların yapıldığı malum. E, o da bir meşverettir. Ama demagoglar ve e, milleti yanıltmak isteyenler bir araya gelip menfaatleri için bir araya geliyorlar ve yaptıkları meşveretlerle hem kendileri hem de e, cemaati Müslümanları yanıltarak iktidarlarını devam ettiriyorlar. E buna da efendim halkın e, almış olduğu meşveret kararıdır diye haklıdır ve doğrudur denemez. Nitekim e, bin dokuz yüz seksen ihtilalinden sonra, yani askeri darbesinden sonra anayasa referandumu yapıldı ve yüzde seksen iki ile kabul edildi. Ama bunun ne kadar yanlış olduğu zaman içerisinde görüldü ve o anayasanın bütün maddeleri hemen hemen değiştirildi. Ve o zaman anayasaya hayır diyenler azınlıktaydılar ama onların haklı olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla efendim meşverette alınan her karar geçerlidir demek doğru değildir. Ancak bunun yanlışlığı ortaya çıktığı zaman yine bunu değiştirecek olan meşverettir. Dolayısıyla e, bu meseleler e, bu şekilde devam edip gidecektir. Burada önemli olan hak ve hakikati bulmaya çalışmak, samimi olmak, Allah rızasına uygun hareket etmek, meşvereti şer'i ve meşvereti meşru'a üzerinde yoğunlaşmak. Bunu da Bediüzzaman Said Hazretleri nasıl ifade ediyor? Diyor ki haklı şura ihlas ve tesanüdü netice verir. İçerisinde Allah rızası yok, menfaat çatışması var, makam kavgası varsa, Ve e, tesanüdü değil de ihtilafı körüklüyor. E, belli kişileri efendim o ayak oyunlarıyla dışlayıp gerçekleri, doğruları söyleyen insanları meşverete kabul etmiyorlar da kendi fikirlerine uygun olanlarla meşveret yapıyorlarsa, burada haklılık söz konusu olmadığı için bu meşverette haklı olmaz. Bu da e, meşru meşveret olmaz ve bunun kararlarına uymak <laughs> doğru da değildir zaten. Hepinize hayırlı günler diliyorum.